Başında merhum başkanımız Armağan İlci ve Gülçin Bozkurt İlci ve Ahmet Oğuz'u ahirete irtihal etmiş olup mezarlar başından anıyor, yad ediyoruz. Ruhlarına bağışlıyoruz, kabul eyle. Kabirlerini pür nur, makamlarını cennet eyle.
24 yıl önce aramızdan ayrıldıkları günden beri hiç içimizden çıkmayan ve Burdur halkının gönlünde efsane başkan olarak anılan merhum başkanımız ve değerli çalışma arkadaşlarının ölüm yıl dönümünde bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Sonuçta bizlere göre görev gereği çıktığı yolda canına mal olan bir kaza sonucu kaybettiğimiz belediye başkanımızın görev şehidi olabilmesi için 2014 yılında bir mücadele vermiştik. Amacımız görev şehidi olarak bizlerin gönlünde alınan haliyle resmileştirilmesiydi. Bu mücadeleyi ettik. Ancak bakanlık uygun görmedi. Ne başkanımızın ne de yakın çalışma arkadaşlarımızın. Ama Burdur halkı için gecesini gündüzünü hiç birbirinden ayırt etmeden çalışan ve çok başarılı iki dönemin son günlerinde yine İzmir'de Burdurluların, Burdur'un adının her anıldığı yerde olabilmek için yaptığı bir etkinliğe katılmak üzere yakın çalışma arkadaşları Gülçin Hanım ve Ahmet Bey ile birlikte maalesef çok uzak olmayan bir mesafede elin bir kazada onları yitirdik. Ancak rahmetli başkanımızın bıraktığı ve bizlere öğütlediği Burdur Belediyesi çalışanları ve Burdur Belediye Başkanları olarak elimizden geleni yapıp onlara ve Burdur halkına layık olmaya çalışıyoruz. Ne mutlu ki aradan 24 yıl geçse de Burdur halkının hala gönlünde ilk günkü çalışma azminin dilinden düşmemesi bizleri, yani onu sevenler olarak bir nebze olsun mutlu ediyor. Yaklaşık 9 yıldır bu görevi yapıyorum. Dışı seni, içi beni yakan bu görevde kendi evlatlarına, kendi ailesine çok da zaman ayırmadan cansiperhane çalışmalarıyla rahmetli başkanımızın Burdur'a yaptıklarında her geçen gün daha iyi idrak edebiliyorum kurumun içerisinde olduğum için. Mekanları cennet olsun.
Sonuçta Burdur halkının gönlünde iyi şeylerle anılıyor olabilmiş olmak bence her şeyden kıymetli. Bizler onların sevenleri olarak, onların kardeşleri, evlatları, yakınları olarak bir kez daha onları rahmet, minnet ve şükranla anıyoruz. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun.
Evet, bugün rahmetli eşim Armağan İlci'nin, Gülçin Bozkurt'un ve Ahmet Uğuz'un ölümlerinin 24. yılı. Hepinize burada bulunduğunuz bizleri yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyorum. Bu dünya hepimiz için gelip geçici. Önemli olan ardımızdan nasıl anıldığımız. Eşimin 9 yıllık görev süresi boyunca yaptığı çalışmalarla anılmış olması, onların sahiplenilmesi biz geride kalanları için onur verici. Yaptığı çalışmaların sahiplenilip ardından devam ettirilmesini görmek de bizleri mutlu ediyor. Hepinize tekrar buraya kadar geldiğiniz, bizleri yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Işıklar içinde yatsınlar diyorum.
Amin.
Akşamüstü belki. Tamam. Tamam. Sağ ol.